Hatice, kızım benim çiğ köfte malzemelerini hazırla. Akşama Haluk Beyler'de çiğ köfte yapacağım.
Peki babacığım.
Git bakayım kızım, kapı çalar.
Babacığım bak kim geldi.
Aha, selamı kabul et. Tövbe estağfurullah. Buyurun, ki- kimi aradınız?
Damadını tanımadın mı babacığım? Şükrü ben, Şükrü.
Şükrü?
Öpeyim babacığım. İş bulamazsın diyordun. Bak buldum işte.
Ya Tolguş'um, e, bak hadi daha yalvarttırma beni. Bak benim amcaoğlu var, oradan da gideceğim onun yanına. Para alacağım. Gelip senin kredi kartının borçlarını ödeyeceğim de.
Sahi mi İsmail Bey?
Say uşağım, versen şu arabanın anahtarını da kaçırmayalım o parayı.
<laughs> Desenize ya.
Ya.
Ne zaman gelirsiniz?
Erken gelirim ya. E, amcaoğlundan alayım parayı, hemen geleceğim de.
Tamam İsmail Bey.
Ben sana iş bul dedim Şükrü. Maymunluk yap demedim.
Bizim yaptığımız maymunluk değil ki babacığım. Sanat bu sanat. Bu da iş.
Evet babacığım, hem senin bu söylediğin Şükrü'nün sanatçı kişiliğine hakarettir.
Git doğru dürüst bir iş bul Şükrü. Güldürtme bizi aleme. Hasbinallah.
Güldürtmez babacığım, merak etme. Şükrü iyi bir palyançodur.
Ne demek güldürtmez Hatice? Biz millet gülsün diye palyanço oluyoruz. Hem iyi bir palyanço kendini güldürtür.
Maskaralık etme Şükrü. Ben Seyyar Tayyar'ın damadı pellenç olmuş dedirtmem aleme.
Yürü Şükrü yürü. Yarın öbür gün eğlence sektöründe bir marka olduğumuz zaman bu böyle konuşamayacak.
Konuşamayacak tabii abi. Biz tröst olunca aslan damadım diyecek. Bugün hakir gördüğü şu gariban palyançoyu o zaman baş tacı edecek. He.
Ya Rabbi ya Resulallah ya.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.